Sufilerde yanlış anlaşılan nokta şu. Bu tip insanlar, bu dünyalık düşünenler, bu işte hile varmış, bu işte hurda varmış, burada bir sıkıntı varmış. Burada hani caiz midir, değil midir? Bunlara bakmaksızın komple dünyayı mamur etmenin üzerine veyahut da mesela o kimse dünyayı yönetmeye çalışıyor. Bütün dünyayı köleleştirmeye çalışıyor. Veya bütün ülkesini köleleştirmeye çalışıyor. Veya bütün ülkesini bir yerlere peşkeş etmeye çalışıyor. Burada hak hukuk tanımıyor çünkü, din tanımıyor. Bu sadece bireysel insanların üzerinde kurgulanan bir şey değil gaflet. Aynı zamanda devletleri ilgilendiren, sistemleri ilgilendiren, devleti idare eden siyasetçileri, bürokratları da ilgilendiren bir şey. Şimdi bu gaflet alemin direğidir deyince bunlar acımasız bir şekilde dünya gücünü ve dünya menfaatlerini elde etmek için her şeyleri yapıyorlar. Dünyayı mamur eden bunlar. Dünyayı kirleten de bunlar. Dünyayı mamur eden de bunlar. Teknolojiyi öne çıkaran da bunlar. O teknolojiyi kötü kullanıp bütün insanları köleleştiren de bunlar.